Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte deney yapacağız. Deneyde sıcaktan soğuk su koyacağız. Öncelikle bir sıcak suya koyalım ve balonu herkes incelesin lütfen. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada sıcak sudayken balon şişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ve ben hiçbir şey yapmıyorum. Bakın arkadaşlar, bir elle bunu tutuyorum, bir elle bunu yapıyorum. Hiç üflemiyorum. Ne güzel şişiyor. Buna buradayken genleşme, buradayken de arkadaşlar, buradan de arkadaşlar büzülme. Bakın arkadaşlar kendinden şişti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kendinden şişti. Aynısını da soğuk suya koyduğumuz zaman arkadaşlar, bakın arkadaşlar bu taraftan gözükeyim. Bakın balon düştü. Çünkü neden? Soğuk sudayken balonun şişme özelliği kaybolurken aynısını sıcak suda yaptığınız zaman balon şişiyor. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve bu tarz videolardan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla hoşça kalın, kanalımda kalın.